Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin emma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbimize binlerce hamdolsun değerli kardeşlerim. Bizlere sağlık verdi, sıhhat verdi ve bizleri oruç tutacak kıvama getiriverdi. Ne kadar hamd etsek, şükretsek, yani yerine getirmemiz şükrü mümkün değil değerli kardeşlerim. <clears throat> Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e Ramazan-ı Şerif'i de mübarek eylesin, bereketli eylesin. Rabbim ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını def eylesin. Haseten yeryüzünde mücadele eden Filistin'deki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize, Arakan'daki kardeşlerimize, velhasıl İslam beldelerinde o mücadele eden kardeşlerimize Rabbim yardım eylesin değerli kardeşlerim. Zalimlere de fırsat vermesin. Küfür tek millettir. Dünyanın neresinde olursa olsun hepsi bir araya gelecektir. Müminler de hep beraber innemel müminûne ihvetun ayeti kerimesine göre aradaki fitneyi, fesadı, tefrikayı, kavmiyeti, şuyu, buyu, şundan bundanı terk edip bir tesbih misali bir araya gelmemiz lazım değerli kardeşlerim. Rabbim zalimlere de fırsat vermesin. Şu cumalar hürmetiyle onları da işte bildiği gibi Rabbim yapıversin değerli kardeşlerim.
Ramazan-ı Şerif geldi, mübarek günlerde geliverdi. Dolayısıyla Ramazan'la beraber de zekatlar, sadakalar, fitreler, yardımlar yani zirveye çıkıyor elhamdülillah kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizde zekattan bahsedeceğiz. İslam alimleri şöyle derler, yani bütün şeyleri indirmişler, indirmişler. Demişler ki İslam'ın üç tane temel esası, temel rüknü var diye de üçe indirmişler. Ne demişler? Demişler ki birisi iman, inanmak lazım. Bir kere imansız mümin katiyen mümkün değildir. İkincisi namaz temel bir rükündür. Namazsız bir Müslüman katiyen e, mümkün olmaz. Yani Müslüman namazı kılar, kafir de namaz kılmaz değerli kardeşlerim. Üçüncü bir rükün ise bu da zekattır. Bu da toplumsal bir hadisedir. Müslümanın içindeki zengini fakiri birbirine yardım eden, zengini fakire yaklaştıran bir köprü. Ayrıştığı zaman toplumsal farklılıklar birbirine kin ve nefret vücuda geliyor. Evet, zekat konusu değerli kardeşlerim, kelime olarak zekat kelimesi bereket anlamına gelir. Verdiği zaman malı temizler, temiz hale getirir. Üreme olur, artma olur, övme olur, temizlik olur, iyi hal olur, övgü olur. Hatta marda, malı arttığı zaman zekel mal der Araplar. Hani mal arttı, mal çoğaldı anlamında. Dini bir terim olarak ise e, zekatın tanımını şöyle yapabiliriz. Belirli bir malın bir kısmının Allah rızası için muayyen kişilere verilmesidir. Yani zekatın kısaca öz bir şekilde tarifi bu. Yani belirli bir malın bir kısmının nedir? İşte kırkta biri diyoruz. Yani yüzde iki buçuk diyoruz. Öyle değil mi? Kırkta bir, yüzde iki buçuk. Belirli bir malın bir kısmının Allah rızası için. Zaten Allah rızası için olursa kardeşlerim, onun mükafatını ahirette göreceğiz. Falan filan desinler diye yapılan bir şey, dolayısıyla riyaya girer, riyada şirk olur. Cenab-ı Hak git kimde, kim adına verdiysen o seni mükafatlandırsın diyecektir.
Evet, demek ki zekat da budur değerli kardeşlerim. Ve zekat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği ikinci yılda farz kılınmıştır. Zaten bütün e, genelde emirler hepsi e, Mekke'den hicret etti. Çünkü orada zulmettiler. Müslümanlara hak tanımadılar. Öldürmeye gayret ettiler. Peygamber Efendimiz bildiğiniz gibi oradan dışarıya çıkıverdi. Ta Taif'e gitti. Orada da taşladılar. Müslümanlar efendim Habeşistan'a gittiler. Sıkıntı çektiler. Genelde dini emirler hemen hemen hepsi e, nerede? E, Medine'de nazil oluverdi ve hicretin ikinci yılında zekat ne oldu? Farz kılınıverdi değerli kardeşlerim. Farziyeti kitapla yani Kur'an'la sabit, sünnet ile sabit ve icma ile sabittir. Zekatı inkar eden de kardeşlerim ne yapar? Küfre düşer. Cümlemin başında söylediğim gibi hani İslam alimleri üçe indirmişti demiştim ya. Yani birincisi imandı, ikincisi namazdı, üçüncüsü de zekat idi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de otuz iki ayeti kerimede zekat verin diye emrediyor. otuz iki ayette tek başına böyle geçer. Ama bu emirlerin bakın yirmi sekiz tanesi de yirmi sekiz ayette de Cenab-ı Hak ve akimussalah ve atuz zekâ ve akimussalah ve atuz zekâ ve akimussalah ve atuz zekâ. Ellezine yuqimunus salate ve yutune zekâ. Yani namazlarınızı kılın, zekatları verin. Namazı kılın, zekatı verin. Namazı kılın, zekatı verin diye kardeşlerim yirmi sekiz yerde bu şekilde ifade edivermiştir. Yani Cenab-ı Hak da zekat ile namazı birbirinden öyle pek de ayırt etmemiş, beraber zikredivermiş. Bakın ayeti kerimelerde Cenab-ı Hak şöyle ifade ediyor. Nur suresinde ve akimus salate, bak namazı hakkıyla eda edin. Ve namaz kelimesinin salat namaz kelimesi ve dolayısıyla Cenab-ı Hak mesela sallu demiyor, namazı kılın demiyor. Dikkat ederseniz başında şu kelimeyi kullanır. Ekame kelimesi, kameden gelen, dolayısıyla e, rubai olan ekame, ekveme kelimesinden ekame, ekimu. Yani hep onunla zikretmiş Cenab-ı Hak. Niye acaba? Ve ekimus salate. Bak, namazlarını kılın demiyor Cenab-ı Hak. Namazlarınızı hakkıyla eda edin diyor. Namazları hakkıyla yerine getirin diyor.
Ama görüyoruz ki namazlar işte öyle hakkıyla eda ediliyor mu, edilmiyor mu? Herkes kendisinden pay biçiversin yani. Yani namazı dört dörtlük kılıvermek. Namazın faydasını görüyorsak ki inne salate tenha anil fahşai vel münker diyor ya ayeti kerimede Cenab-ı Hak. Yani namaz, namaz kılanları kötülüklerden alıkor diyor. Bakın namaz kılanlar hakikaten yerli yerince ve akimus salâ, tam hakkıyla namazları kılıversek ne falanın gıybetini yapar, haram işleriz, ne de efendim şunu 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 şey yapar, hakkına tecavüz ederiz. Demek ki bizde bir sıkıntı var. Namazımızda bir sıkıntı var. Namaz bizi kötülükten alıkoymuyor. Bir şeyler yapıyoruz ki değerli kardeşlerim, e, ayeti kerimede Cenab-ı Hak namaz mutlaka kötülükten alıkor diyor. Ya hem namaz kılıyoruz hem de kötülük yapıyoruz. E, bu nasıl olacak böyle? Evet, dikkat etmemiz lazım. Ve ekimus salate, namazı hakkıyla kılın. Ve atuz zekate, zekatları verin. Ve atiur rasul, ve Allah'ın Resulüne de itaat edin. Lealleküm turhamun. Umulur ki siz rahmete işte bu şekilde ne yapacaksınız? Kavuşacaksınız. Namazı kılmakla, zekatı vermekle ve Allah'ın Resulüne itaat etmek suretiyle Allah'ın rahmetine ulaşacaksınız diye Cenab-ı Hak bakın bu şekilde bildiriyor kardeşlerim. Bir başka ayet, yine zekatla bakın namazın bir arada oluşu. Ve akimus salate ve atuz zekat. Bak namazı hakkıyla kılın ve zekatlarınızı ver, verin. Verke'û me'ar-râki'în. Rükû edenlerle beraber siz de rükû edin. E, namaz kılıyoruz ya, imama uyuyoruz ve cemaatle namazı kılın yani. Bakın rükû edenlerle beraber rükû edin. Yani cemaatle beraber namazlarınızı ne yapın? Kılın. Bir başka ayeti kerime kardeşlerim. Ve akimus salate ve atuz zekate ma tukaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah innallaha bima ta'melune basir. Sadakallahul azim. Namazı kılın ve atuz zekat, zekatları da verin. Ve ma tukaddimu li enfusikum min hayrin. Kendiniz için dünyadayken yapıp göndermiş olduğunuz her şeyi tecidduhu indallah. Oraya vardığınız zaman Allah katında göreceksiniz.
İnnallâhe bimâ ta'melûne basîr. Bak siz ne yaparsanız yapın, Allahu Teala sizin yaptıklarınızı hakkıyla gören ve hakkıyla bilendir değerli kardeşlerim. Yine bir başka ayeti kerime. اَلَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. O kimseler var ya, o inan müminlerin vasıflarını anlatıyor. Onlar namazlarını hakkıyla kılarlar ve yu'tûne zekate, zekatlarını da verirler ve hum bil ahireti, öldükten sonra dirilmeye de inanırlar ve hum yuqinun, buna da kesin bir şekilde inanırlar. Yani dünyada kalıcı olmadıklarını, ahiretin bu dünyanın zıttına bu dünya fani olacak, ahiret aleminde hesaplaşma olacağına inanan müminlerin cennete gideceğini, kafirlerin, zalimlerin cehennemlik olacağına müminler ne yaparlar? Kesin kes de inanırlar yani. Evet, yine bir başka ayeti kerime kardeşlerim. فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ فَاِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ. Eğer tevbe ederler, iki, namazlarını kılarlar, üç, zekatlarını verirler, artık onlar dinde kardeşlerinizdir. Biz bilen bir kavme ayetlerimizi işte böyle açıklarız. Son bir ayeti kerime daha okuyacağım. فَاَقِيمُوا الصَّلَاةَ, namazlarınızı hakkıyla kılın ve âtü zekate, zekatlarınızı verin ve atesimu bihablillah, ve Allah'ın ipine, yani Kur'an'a da sımsıkı sarılıverin. Huve mevlâküm. Çünkü o Kur'an'ın sahibi sizin Mevlanızdır, Rabbinizdir, sizin efendinizdir. Her şeyin sahibi odur, size yardımcı odur yani. Feni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ya o ne güzel yardımcı ve o ne güzel Mevladır, ne güzel Rab'dır diyor değerli kardeşlerim. Efendim işte zekatla dolayısıyla namazın birbirinden ayrılmadığını gösteren ayeti kerimeler.